Sürmeli gözlüm. İn burnumdan çabuk. Gözlerime bakınca cezbeye geldin. Beraber menzile gidebiliriz seninle. Fileyi kaçırdığımıza göre o zaman Haşemi Turizm'le gideriz. Haşemi? Evet. Oo yaşasın, menzile gidiyoruz. Bak bütün yiyecekler benden yolda, tamam mı? Bak sakın para harcamak falan yok. Sus. Hey bekle, şunlara veda edip geliyorum hemen. Hey ekmek getirin gelirken. Ekmek istiyorlarmış da. Heh, biz de gelirken getiririz değil mi? Getiririz. Ha? Hadi bana bir şeyler söyle. İlahi söyleyelim mi? Hadi otobüs kaçacak. Hadi yürü hadi bakalım. Seni Emse'deki doktorlarla tanıştıracağım. Çok iyi doktorlarmış onlar, biliyor musun? Bir numaraymışlar. Vallahi mi diyorsun? Kaşik'ten geçenleri izledin mi? Çok güzeldi bu program ya. Ben o programı hiç kaçırmadım ki. Beni başkalarıyla karıştırma. Ee, cezbe hali geldi yine. Hey hey neredesin? Dur bekle, ben de geliyorum. Sana bir kaside okuyayım mı? Ey Kasrevi. Bir de ilahi okuyacakmış. Sesi de güzel olsa bari. Sen bu parçayı Sofi Muhammed abiden dinledin mi? Bir dinle bak.
Ey kasrevi tuşay Emir padişah لناس قبل قائم خد مقام عليه لناس قبل قائم خد مقام عليه تصاحب المقامات أم صاحب الكرامات بيدك الهدايات شاهد.